Şimdi arkadaşlar Kreuzberg'e gitmeden önce burada bir eski araba şey varmış Volkswagen'in yol üstü. Ona bakacağız. Burada zaten girişte. Hemen giriyorsun. Karşına seni karşılıyor. İkonik. Fena bir şeymiş ya ama. Şöyle içi gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Bak içinde böyle. Aa.
Sonraki yeni modelleri bir cam.
Aa, şöyle. Evet güzelmiş. Arkası cam. Plakası ikonik. Valla güzel. 10 numara araba. Şöyle ilerleyelim bakalım. Oo. Maşallah.
Bu saatleri de bulamazsın.
Lemon. Of. Benim arabam. Araba dedim mi kırmızı olacak. Araba dedim mi kırmızı olacak. Kırmızı. Benzin şey burada. İçine bakalım. İçi böyle. Arka tarafı. Şöyle start diyorum. Basalım. Bakınca ne olacak? İngilizce diyelim. Çalışmıyor herhalde. Çalışmıyor ya da kaydırıyor musun? Ha, kaydırıyormuşum. Ya burada bunun kim yaptı ya? 1963'te Frankfurt'ta 901 serisi Frankfurt'ta yapılmış. 1963'te. 1964'te de 911 serisinin Peugeot ile birlikte ismini değiştirmişler. 911 Coupe yapmışlar. 912 Vit 356 yapmışlar. Burada nasıl başarılı olduğunu gösteriyor. 64 ile 97 arasında 406 bin Porsche 911 satmışlar. Motor sporlarındaki en başarılı araçlardan bir tanesiymiş. Vallahi güzel.
Bakayım başka şey var mı? Yok. Bu kadar. Güzel. Arabanın detayını vermişler. Burada bir tane hanımefendi. Neymiş? Twiggy. Desteğiyle almış. Böyle güzel. Hanımefendiler var. Burada da Audi var. İkonik. Şöyle size uzaktan göstereyim. Dış tarafını. Şöyle. İçini de göstereyim. İçi de böyle. Klasik Audi'ninki birazcık daha klasikmiş tam. Hakikaten vitesi falan güzel. Bunun şeyine bakalım. Şuradan bu sefer öğrendik. İngilizceye basalım. Kaydıralım. Player, Spectre Professor. Burada arabanın özelliklerini anlatmıştı. Aa bak. Dünya rekoru kırmış. Guinness Book of World Records. Neydi? Herhalde ilk 180 yani beygir oluyor galiba da. Onda dünya rekoru kırmış. Herhalde ilk en yüksek beygirli araba galiba. 1984'te Almanya Rally şampiyonu olmuş. 82 ve 84'te. Başka ne özelliği var? Risk Undertaking the Audi. 200 turbo yani araçta turbo varmış. İlk turbo kullanan araçlardan bir tanesiymiş. Bicycle data desek. Yani 87 model. Şeyin modeli yazıyor. Periyodu 82 ile 90 arası. Rengi Tomo Red. Güçleri yazıyor. 4. İşte ben arabadan fazla anlamıyorum da anlayanlar bakar. Bu kadar. Güzel. Burada güzel bir karavanı var. Bu Volkswagen'dir muhtemelen de. Bakayım. Aynen Volkswagen. Zaten direkt tipinden de bağırıyor. Volkswagen diye.
1 milyon euro.
Bunun mu?
Yani belki bu 1 milyon euro.
Bu Volkswagen 1 milyon euro. Ama bunun içi var ya, of güzel. Şu taraftan da göstereyim de. Arabalar serisinde bir tane yeşil bir araba vardı. Adı neydi? Ona benziyor. Bir bakayım burada anlatıyor mu?
Gel bak başka.
Bakalım. Of anam. Arabaya bak. Üf. İşte bu araba. Amblemi var. Parlıyor vallahi. <laughs> Bunun etrafına cam bariyer yapmışlar değil. Diğerlerinin etrafına bir şey yapmamışlar. Buna cam bariyer yapmışlar. Şuradan içini çekebilecek miyiz acaba? İçinde bu şekilde. Arka tarafına bakalım.
Ya burada gösteriyor zaten detayını. Burada yine bunu İngilizce yapalım. Bakalım 1973. Most iconic car, en ikonik serilerinden bir tanesi diyor. Otomotiv dünyasındaki performans arttırıcı araçlardan bir tanesi. 375 beygir gücüne sahip diyor. Özel koleksiyonlar için yapılmış diyor. Bunun teknik yıl datalarına bakalım. 74-78 V12 motor. Speed 315 Game Changer diyor. Valla mükemmel bir araba. Zaten arabadan anlayanlar iyice bakar da ben anlamıyorum da yani tip olarak mükemmel. Burada da bir televizyon var. Bu görüntülerden telif yemeyiz umarım. Muhammed Ali'nin dövüşü var. Neymiş bu? Rumble in the Jungle. Ormandaki dövüş. Buradaki 30 Ekim'deki 1974'teki efsane şey maçını anlatıyor. Muhammed Ali ile kimdi? George Foreman. Oradaki ikisinin maçını anlatıyor. Burada görüntüleri var. Bu telif yer. Of. Ya zaten bu kırmızı arabalara bayılıyorum. Mükemmel oluyor. Bunun içine göstereyim size. Bu modern ama. Daha güzel. Yeni araba bu. Bunun şeyi nerede? Detayını gösterdiği. Heh. Aynen bu modern araba. Şunu İngilizce yapalım. Teknik özellikleri. Overview kim yapmış? Ha, bu da 1995'te mi Frankfurt'ta çıkmış. Audi'lerin zaten genellikle Frankfurt'ta çıkıyor. Ha bak bu da bir şey kazanmış. Bunlar neymiş? Short for Tourist Trophy. Yani kısaltılması oradan geliyormuş. Güzel. Güzel. 10 numara araba. Oh, burada yine ikonik Porsche var. Gri. Uf. Bu kırmızı olsaydı ne güzel olurdu. Benim kırmızı araba tutkum var. Keşke kırmızı olsaymış. İçi bu şekilde. Bu yeni araba ama ya. Millet rahatsız etmeyelim de. Şuradan göstereyim. Buradan göstereyim size yine özelliklerine. Bu da 99 2000. Yani 99-2000 arası Carrera GT. Paris'te üretilmiş bu.
Maksimum speed 8900 diyor. 165 kilogram. It was combined with special development trans. Ha, 6 gearbox ne oluyor onu bilmiyorum da onunla beraber karıştırılmış. Yani onunla beraber kombinasyon edilmiş. Model yılı 2003. 10 motor kullanıyor. Top speed 330. Of. Mükemmel bir araba. Hemen burada böyle bir manzara karşısında. Burada yine mükemmel bir bisiklet. Burada ben. Görüyorsunuz. Dayım nereye gitti ya? Dayımı kaybettim ha. Ha, buradan <laughs> ChatGPT'yi koymuşlar. <laughs> Nasıl çıktı diye. Adamlar her şeyi koymuş. Burada yine böyle televizyon gibi bir şey var. Buraya ikon resmi gelecek diyor. Incoming. Benim resmimi koyacaklar yani. Espriye bak. Oo. Of. Anam. Bu neymiş? Abzu ikonik. Valla bu da güzel. Bu elektrikli ama herhalde ya. Galiba elektrikli. Dur bunun içini göstereyim. Aynen, bu yeni zaten. Bu elektrikliye benziyor. Ama olmayabilir. Yine müthiş bir araba var. Yakaladım. Volkswagen. XL1 prototip. Bakalım detaylarına. Şimdi ben bunları yüzeysel geçiyorum. Siz zaten videoda görüyorsunuz. Uzamasın diye bu kadar anlatmıyorum. Top speed'i 160. Allah Allah, bu niye bu kadar yavaş ya? Ama prototip diyor tabii. Ama dış mükemmel. Mükemmel. İçine göstereyim. Burada yine beni görüyorsunuz. Allah güzel. Güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim şahsen. Bir de ücretsiz müze. Şimdi diğer taraflarına gidelim, ne varmış. Aa, burada bir motor var. Bunu atlamışız. İkonik. Vallahi bu çok güzel bak. Bunun üstü açık oldu, daha, daha güzel gözüküyor. İçi. Şöyle. Şuradan şöyle göstereyim. Vallahi güzelmiş. Fıstık yeşili. Mis gibi. Buraya işte not bırakıyorlar. Ziyaretçiler not yazmış. Soruyor senin burada ikonun ne diye yazıyorsun. Küçük. Bunları acayip seviyorum. Evde benim var bunlardan birkaç tane. Baksanıza. Bunlar güzel.
Güzel. Bunlar hep seri arabalar. Özel. Üstünde yazıyor zaten numaralı. Numaralı arabalar. Güzelmiş bayağı. Burada yine var. Güzel. Burada VK küpe var. Tam benlik. Öyle. Burası opera eviymiş. Sydney Opera House. Böyle gözüküyormuş. Bu da güzel. Bu motoru gösterdik. Ha bak. Burada da Apollo 11'in kayıtlarını gösteriyor. Şuradan size göstereyim. Gerçi burada kamera fotoğraf çekmeyin diyor ama biz her şeyi yaptık. Maşallah. Neyse, bu video bu kadar ya. Bunu burada bırakayım. Güzel bir müze ama. Hoş. Berlin'e yolunuz düşerse gelin bakın.